Arkadaşlar merhaba. Simetrik gruplara devam ediyoruz. Bu dersimizde permütasyon ve işaret fonksiyonunu tanımlayacağız. Şimdi tanım diyelim.
F eleman Sn permütasyonu transpozisyonların çarpımı olarak yazıldığında bu transpozisyonların sayısı çift ise F'ye çift permütasyon, tek ise tek permütasyon denir. Şimdi şöyle ki bu tanım üzerinde konuşacak olursak transpozisyonlar neydi? İki devirdi değil mi? İki devirlerdi. Yani bizim F'miz eşittir 1, 3, 5 olsun. Bunu transpozisyonların çarpımı olarak yazmak demek. Hatırlayacak olursanız burada 1'i 5'e dağıtıyorduk. 1'i 3'e dağıtıyorduk. Yani eşittir burası. 1 5'e gidiyor ve 1 3'e gidiyor. Şimdi burada kaç tane transpozisyon var? Yani 2 devir var. 2 tane var değil mi? 2 tane var. 2 çift midir? Çifttir. O halde bizim F'miz çift diyoruz. Başka bir örnek. Bu da tek olacak şekilde bir örnek verelim. Eğer F'miz 1, 3, 5, 6 olsaydı bunu transpozisyonların çarpımı olarak 1, 6, 1, 5, 1, 3 olarak yazacaktık. Bakın burada 3 tane var değil mi? O halde 3 tane transpozisyon var. Bakın 1, 2, 3. O halde F'miz tek permütasyon diyoruz. Bu tanımın anlattığı şey bu. Şimdi ikinci tanımımıza geliyoruz. Notumuz varmış. Sn bir simetrik grup ve F eleman Sn olmak üzere F permütasyonu ya tektir ya da çifttir. Her ikisinin birden olması mümkün değildir. Ya burada şundan bahsediyor. Bizim F'miz eşittir 1, 2, 3 gibi bir şey olduğunda biz bunları transpozisyonlar çarpımı yazdığımızda, yani hadi 1, 3, 1, 2 şeklinde yazdığımızda burada transpozisyonlar çarpımı değil mi? Ya çifttir ya çarpımlarının sayısı yani. Transpozisyonların sayısı ya çifttir ya da tektir. Hem çift hem tek olamayacağından bahsediyor. Şimdi tanımımıza gelelim. Bir F eleman Sn permütasyonun işareti SF ya da SGNF. Bu neydi arkadaşlar? İşaret fonksiyonu değil mi? SGNF ile gösterilir.
Bizim işaret fonksiyonumuz bakın parçalı bir fonksiyon. F'miz çift permütasyonsa bunun cevabı artı 1. F'miz tek permütasyonsa bunun cevabı eksi 1'dir diyor. Şimdi bu tanımı daha iyi anlayabilmek için hemen bir örneğimiz var. Ona bakalım. Örneğimizde S3 simetrik grubunun elemanlarını vermiş ve bu elemanlarının işaretlerini belirleyiniz. Yani SGN işaret fonksiyonunu alınız diyor. Şimdi biz bunu yaparken öncelikle ne yapacağız? Transpozisyonların çarpımı şeklinde yazacağız. Yani şimdi birim eleman 1, 2, 3. Hadi biraz daha düzgün yazmaya çalışayım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunu nasıl yazarız? 1 kendisine gidiyor, 2 kendisine gidiyor, 3 kendisine gidiyor. Benim bunu transpozisyonların çarpımı şeklinde yazma şansım olmadığı için bakın burada 0 tane ikili devir var. Transpozisyon demek yerine ikili devir diyeyim. 0 tane var değil mi? 0 tane var. Ve 0 çift olduğundan bizim birim elemanımız çift permütasyondur. Çift permütasyondur. Permütasyondur. Ve SGNI tanımdan çift permütasyonsa bunun cevabı artı 1'dir. Şimdi D1'e bakalım. D1 1, 2, 3. 1, 2'ye gidiyor. 2, 3'e gidiyor. 3, 1'e gidiyor. Bunu yazacak olursak 1. Bakın 1, 2'ye gitti. 2, 3'e gitti. 3, 1'e gitti. Bitti. Bunu da ikili devirlerin çarpımı olarak yazacak olursak 1, 3 ve 1, 2. Bakın 2 tane şey var. İkili devir var. O halde bu da çift. Çift permütasyon. Değil mi? O zaman bizim işaret fonksiyonumuz SGN D1 yine artı 1 olacaktır. D2'ye gelelim. D2 yine 1, 2, 3, 1, pardon. D2'miz nasıl verilmiş? 312. 312 eşittir. 1, 3'e gidiyor. 3, 2'ye gidiyor. 2, 1'e gidiyor. Bitti. Bunu iki devirlerin çarpımı olarak yazacak olursak 1, 2 ve 1, 3. Bakın 2 tane transpozisyon var. Yani çift. O halde çift permütasyon. Yani bizim işaret fonksiyonumuz SGN D2 yine artı 1 olacak. Şimdi S1'e gelelim. S1. Bu neydi? 1, 2, 3. Bakın S1'de 1 sabit bırakılıyor. Şunlar yer değiştiriliyor.
Yani 1 kendisine gidiyor, 2 de 3'e gidiyor. Bu şekilde yazılır. Burada bakın kaç tane transpozisyon var? Bir tane var. Yani tek permütasyon. O halde bunun işareti eksi 1'dir. S2'ye gelelim. Bakın S2'de de 2 sabit bırakılır. Yani şu sabit bırakılacak. Diğerleri yer değişecek. 3'ü buraya, 1'i buraya yazacaksınız. Bunda 1, 3'e gitti. 3 1'e gitti. 2 kendisine gitti. Yine bakın bir tane transpozisyon var. O halde tek permütasyon. Yani bizim işaretimiz yine eksi 1 olacak. Tek olmasından dolayı. S3'te de bu sefer 3'ü sabit bırakıyoruz. Yani 3 kendisine gidiyor. Yerini diğer değiştiriyoruz. Bu da eşittir. 1, 2'ye gidiyor. 3 kendisine gidiyor. Bakın burada da yalnızca bir tane ikili devir var. O zaman yine tek permütasyon. Yani bunun da işareti eksi 1 olacak. Tanımında örneği bu şekilde. Şimdi ispatlamamız gereken iki teorem var. Onları ispatlayalım. Birinci teoremimiz her F, G eleman Sn için işaret fonksiyonu içerisine bakın F çarpı G yazıyoruz. Dışarıya ise işaret fonksiyonu içerisinde F çarpı yine işaret fonksiyonu içerisinde G çıkıyormuş. Şimdi bunun ispatını yapalım. İspatında alfa 1, alfa 2, alfa 3 nokta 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 alfa K ve beta 1, beta 2, beta 3 nokta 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 beta T. Bunlar bizim transpozisyonlarımız olacak. Yazalım. Transpozisyonlar olmak üzere. Bizim buradaki F'miz şuna eşit olsun. Alfa 1, alfa 2, alfa 3 nokta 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 alfa K. Ve G'miz de beta 1, beta 2, beta 3 nokta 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 beta T olsun. Şimdi bu durumda bu işaret fonksiyonu tanımından bu durumda bizim SGN F'miz ne olacak? Eksi 1 üzeri K olur. Eğer bakın burada kaç tane transpozisyon var? K tane. Eğer K'miz çiftse burası 1 olacak. Yani çift, çift permütasyon. Eğer tekse K'miz cevabımız eksi 1 olacak. Bu da tek permütasyon olur.
O halde benzer şekilde SGN G'miz de eksi 1 üzeri T olacaktır. Olur diyelim. Olur. Şimdi F çarpı G'miz neye eşit olur? Alfa 1, alfa 2, alfa 3, nokta nokta nokta, alfa K çarpı beta 1, beta 2, beta 3, nokta nokta nokta, beta T olur. Değil mi? Olup diyelim. Burada işaret fonksiyonu içerisinde bunu yazarsak bu sefer yukarıdakine benzer şekilde ne olacak? Bakın eksi 1 üzeri kaç tane transpozisyon var? T artı K tane. T artı K'dir, değil mi? Biz şunun için ne yazabiliriz? Bu eksi 1 üzeri T çarpı eksi 1 üzeri K'ye eşittir, değil mi? Biz eksi 1 üzeri T'ye bakın SGNG demişiz. Ve eksi 1 üzeri K'ya da bakın SGNF demişiz. Ama şöyle yapsak daha güzel olurmuş. Buraya T artı K değil de tekrar uğraşmayalım. Buraya K artı T diyelim. K artı T olsun burası. O halde eksi 1 üzeri K çarpı eksi 1 üzeri T olacak. Eksi 1 üzeri K yerine bakın şunu yazıyoruz. Eksi 1 üzeri T yerine de şurayı yazıyoruz. O halde buradan SGN F çarpı SGN G olur. Ve bakın ispatımız bitmiş oluyor burada. Elde yani istediğimizi elde etmiş oluyoruz. Çünkü neden? Bakın şu şuraya eşit oluyor. Yani teoremin ta kendisi. Burada ispatımız bitiyor. Şimdi ikinci teoremimiz. Bir permütasyonun işareti ile bu permütasyonun tersinin işareti aynıdır. Diğer bir deyimle Sn simetrik grubu olmak üzere F eleman Sn ise o zaman bizim F'mizin işaret fonksiyonunun cevabı ile tersin cevabı aynıdır diyor. Şimdi buna bir örnek verelim. Bizim F'miz 1, 2, 3 olsun. 1, 2, 3 olsun. O zaman biz bunu transpozisyonların çarpımı olarak yazacak olursak 1'e 3, 1'e 2 olur. Buradan işaret fonksiyonu cevabı artı 1 olur. Neden? 2 tane transpozisyonumuz var. O halde çift permütasyon cevabımız artı 1. F'nin tersine bakalım şimdi. 3, 2, 1 olacak tersi. Buradan yine transpozisyonların çarpımı olarak yazacak olursak 3'e 1, 3'e 2. Buradan işaret fonksiyonumuzun cevabı yine artı 1 olacak. Neden? Yine 2 tane transpozisyon var. Yani bakın buradaki eşitliğin sağlandığına bir örnek vermiş olduk. Şimdi teoremin ispatına başlayalım.
Bu teoremin ispatını birim permütasyondan, yani özdeş permütasyondan yola çıkarak yapacağız. Şöyle diyelim. I özdeş permütasyon olmak üzere bu permütasyon daima çifttir değil mi? Daima çift permütasyondur. Yani bizim işaret fonksiyonumuz I'da yazarsak bunun cevabı artı 1'dir. Bu eşittir arkadaşlar. Yine işaret fonksiyonu içerisine bakın I demişiz. Yani birim. Biz F ile F'nin tersini çarparsak burası birim olur değil mi? Yani I olur. O halde şu eşitlik sağlanmış oluyor yani. Yukarıdaki teoremi de kullanacak olursak buradan biz SGN yani işaret fonksiyonu F çarpı F'nin tersini yazabiliriz. Bunun da cevabı yine 1 değil mi? Bunu biliyoruz. Şimdi şu eşitliğin sağlanabilmesi için iki durum var. Ya eksi 1'e eksi 1 olacak ya da 1'e 1 olacak. Sebebi ne? Çünkü işaret fonksiyonun tanımı buydu değil mi? Cevap ya artı 1 ya da eksi 1 çıkıyordu. Bunun da cevabı 1 olduğuna göre başka bir durum söz konusu değil. Şimdi bunun üzerinde konuşalım. Şöyle söyleyeceğiz. Sağ taraftaki çarpımın artı 1 olabilmesi için iki durum var. Birincisi işaret fonksiyonu f eşit yine işaret fonksiyonu f'nin tersi olacak bu sefer. İkisi de eksi 1 olabilir. Ya da bunların ikisi artı 1 olabilir. F'nin tersi artı 1 olmalıdır. Her iki durumda da bakın ikisi de eşit değil mi? Burada da eşit. Bakın şu eşitlikten bahsediyoruz. Burada da eşit. Biz zaten bunun eşitliğini ispatlamaya çalışıyoruz. Her iki durumda da SGN F eşit SGN F'nin tersini elde ederiz diyelim. Elde ederiz. Ve bu şekilde ispat tamamlanmış oluyor. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.